Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz neden yorgun hissediyoruz? Bu konu hakkında biraz konuşacağız. Neden halsizlik durumlarımız oluyor? Neden yorgun gibi hissediyoruz? Neden uyandığımda yataktan çıkmak istemiyorum gibi konuları konuşacağız. Çünkü bu konular hakkında fazlasıyla sorular alıyorum. Evet arkadaşlar, birincisi hareketsizlik. Gün içerisinde hareketsiz kalıyoruz arkadaşlar. Yani gün içerisindeki aktivitemizi biraz daha artıracağız. Hareket oranımız yükseldikçe vücudumuzda çalışmaya başlayacaktır. Yani bu tüm insanları, tüm danışanları kapsayan bir şey değil. Bazı insanlar için söylüyorum, bazı arkadaşlar için söylüyorum bunu. Çok az hareket ediyoruz. Ev içerisindeyiz. Pandemi sürecinden kaynaklı olarak dışarılara çıkamıyoruz, parklara çıkamıyoruz. Bu dönem içerisinde durumlar oldu. Yeni yeni açıldı. Umarım kısıtlamalar da tekrardan geri gelmez. Bundan kaynaklı olarak evde sürekli yiyip içip yatma durumundan dolayı az hareket ediyoruz. Bu sefer vücudumuzdaki biriken enerjiyi dışarıya atamıyoruz. Bundan kaynaklı da yorgun gibi hissediyoruz kendimizi. İkincisi demir eksikliği. Değerli arkadaşlar, vücudumuzdaki demir eksikliği bizi halsizlik, hissizlik gibi durumlara sevk edebiliyor. Yani sürekli yorgunluk hissi varmış gibi hissedebiliyoruz. Yani bir fiziksel aktivite yaparken bile, bir yürüme esnasında bile sanki çoktan beri koşuyoruz, çok soluk soluğa kalma gibi, çabuk yorulma gibi durumlar karşımıza çıkabiliyor. İlgi odağımızda dağınıklık, ilgisizlik gibi durumlar karşımıza çıkabiliyor. Baş ağrısı durumu hakeza gerçekleşebiliyor. Sık sık baş ağrılarımız olabiliyor. Yani bu durumlar varsa demir eksikliğimizin belirtisi. Tabii demir eksikliğinin birçok durumda karşımıza çıkıyor. Birçok durumu demir eksikliğine bağlayabiliriz. Bunu daha detaylı kendiniz araştırdığınız zaman böyle bir durumu daha iyi sonuç alabilirsiniz. Ben her zaman şunu söylerim ki burada en iyi doktor kendinizdir. Yani insan kendisini tanıması en iyi doktorudur. Bu yüzden de vücudumuzun neyi iyi gelip neyi gelmediği, neyin eksik olduğunu bunu araştırıp, bir baş ağrısının neden baş ağrısı olduğunu araştırıp bu yol ilerlemesi insanın kendi vücudunun performansını daha iyi noktalara taşıyacağından eminim. Yani bu demir eksikliği koordinasyon probleminin de başlıca sebeplerinden çıkıyor arkadaşlar. Peki bu demir eksikliğimizi nasıl telafi ederiz? Demir eksikliğimizi nasıl giderebiliriz? Bunun üzerine de konuşalım arkadaşlar. Demir eksikliğimizi kırmızı et, yoğurt, pardon yoğurt diyorum. Kırmızı et, nohut, Kuru fasulye, hani baklagiller, bu tarz besinler demir eksikliğimizi karşılayacaktır arkadaşlar. Tabii ki ekstradan takviye edici gıdalar mutlaka alalım. Yani takviye edici gıda adı üzerinde, yani alamadığımız dışarıdan tamamlayamadığımız gıdaları takviye edici gıdalarla tamamlayabiliriz arkadaşlar. Bunun için zaten aynı zamanda distribütörlüğünü yaptığım Herbalife Nutrition'ın takviye edici gıdalarını mutlaka kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ben de bunları gönül rahatlığıyla kullanabilirim. Özellikle yanımda da shake de var. Bu içerisinde de birçok vitamin ve mineraller var. Şimdi burada sırasıyla yazmayayım. Ben gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Danışanlarım da aynı şekilde kullandırıyorum. Takviye edici gıdalar da var. Çantada keşke onu da çıkarsaydım, buraya bıraksaydım. Vakit kaybetmek istemiyorum. Sizi de bekletmek istemiyorum. O yüzden bunları tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yani yulaf, pekmez, bal, bunlar da demir eksikliğimizi gidermek manasında, mercimek, herkese aynı şekilde bezelye faydası olacaktır arkadaşlar diyorum. Ve diğerine geçiyorum arkadaşlar. Diğer maddemiz dengesiz beslenme. Yani bunu kilo verme düzeninde, kilo verme aşamasında olan danışanlarımda da aynı problemi yaşıyoruz. Yani kendisi sabah kahvaltısını yapıyor bir danışan, bir kişi. Sabah kahvaltısını yaptıktan sonra 3'e 4'e kadar bir şey yemiyor. Hani kendi mantığınca hani az yiyip kilo vereceğim diye. Tamamen bu vücuda verdiğimiz bir zarar. Kilo vererek tam tersi kilolarımızı vermek için yiyerek kilo vereceğiz. Tabii ki burada sağlıklı ve dengeli bir şekilde ilerlemek kaydıyla. Yani bunu ilave edeyim. Yani sabah saat 10-11 gibi ye, işte öğleni yeme, akşamı atla, böyle hani dengesiz bir şey, bir program içerisinde olduğumuz zaman bu da bizim yorgun hissetmemize sebep olacak. Çünkü gün içerisindeki tempomuz, enerjimiz düşmüş olacak. Yani tempomuz artıp enerjimiz bu sefer düşmüş olacak. Yani bunlar ters orantılı olmuş olacak. Bu sefer de kendimizi yorgun hissedeceğiz. Buradaki önemli noktalardan biri de tabii ki dengesiz beslenme. Güzel bir beslenme programı, güzel bir program kendimize oluşturmamız gerekiyor. Bu konuda da eğer dengesiz beslendiğini düşünen arkadaşlarımız varsa bu kişiler de bana Fit Murat Karatas hesabından ulaşabilir. Zaten videonun altına da Instagram hesaplarımı da bırakacağım. Buradan ulaşabilirler. Ücretsiz olarak koçluk yapabilirim. Diğer bir maddemiz kalitesiz uyku. Yani vücudumuz, yani hayatımızın zaten 3'te 1 oranında uykuyla geçiyor. Yani günde 7,5 ile 8,5 saat arasında bir uyku saatimizin olması gerekli arkadaşlar. Yani ve belirli bir saatte uyuyup belirli bir saatte kalkmamız lazım. Bir gün saat gece 12'de uyuyup, ertesi gün saat 3'te uyuyup, ertesi gün 5'te uyuyup böyle karma karışık bir uyku düzenimiz var ise bunu acilen düzeltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani yatış, kalkış saatimiz önemli. Tabii ki uyku bizim eğer vücut geliştirme yapıyorsak kaslarımızın gelişimi açısından çok önemli. Güzel bir gün geçirmek, güzel bir güne başlamak için kaliteli uyku çok önemli. Yani kaliteli uykuyu mutlaka dikkate alalım bu uyku düzenini. Diğer bir maddemiz ise yetersiz su tüketimi arkadaşlar. Yani yeteri kadar su tüketmemek gün içerisinde. Bazen duyuyoruz, görüyoruz. Günde 2 bardak, 3 bardak gibi su tüketiyoruz arkadaşlar. Vücudumuzun suya da ihtiyacı var. Neden ihtiyacı var? Bağırsak sağlığımız için ihtiyacı var. Cilt beslenmemiz için, cildimizin yenilenmesi için ihtiyacı var. Deri altı sularımızın yenilenmesi için ihtiyacı var. Yani dünyada, yaşamımızda, hayatımızda oksijenden sonra en önemli şey su arkadaşlar. Yani suyu ihmal etmeyelim. Günde en az 2-2,5 litre arasında bir su tüketimi yapalım arkadaşlar. Bu yüzden su tüketimi önemli. Vücudumuzdaki taşıyıcı araç, yani vücudumuzda hemoglobinlerden birçok yere su vasıtasıyla hücrelerin taşınması gerçekleşiyor. Bu yüzden suyun da önemini belirtmiş olalım arkadaşlar. Bir sonraki madde fazla kafein tüketimi. Değerli arkadaşlar, fazla kafein tüketimi de vücudumuza zararlıdır. Daha doğrusu her şeyin fazlası, çok fazlası vücudumuz için zararlı olacaktır. Bu yüzden her şeyi ölçüsünde uygun, nizami bir şekilde tüketmek vücudumuz ve sağlığımız için daha dengeli bir hayat ve sağlıklı bir hayat sürdürebilmemiz için bunu dengeli bir şekilde ilerletmemiz daha sağlıklı olacaktır. Yani fazla kafein tüketimi sonucunda ne olabilir? Kalp çarpıntısı olabilir, mide bulantılarımız olabilir, uyku problemleri yaşayabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden fazla kafein tüketmemeye de dikkat edelim. Baş ağrılarımız da herkese yine fazla kafein tüketiminden kaynaklanabilir. Ben şu şekilde yapıyorum. Sabahları sporumdan önce bir sade Türk kahvesi içip hem bu yağ yakımı için etkili oluyor hem de uyanmamızı da sağlamış oluyor. Enerjimizi de dengelemiş oluyor. Bu şekilde bir sabah aç karnına içip sonra kardiyomu yapmak daha sağlıklı oluyor. Hem de güzel oluyor. Yağ yakmamızı da hızlandırıyor. Bunu da belirtmiş olayım değerli arkadaşlar. Bu şekilde maddeler halinde söyledim. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 madde burada başlıklar halinde size belirtmiş oldum değerli arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir soru varsa, kilo verme, kilo alma konusunda problemleri yaşayan arkadaşlarımız varsa bana Fit Murat Karatas hesabından, Murat Kara TS1 hesaplarından ulaşabilirler değerli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.